Evet.
Çak.
Uçuşunu gerçekleştiriyor şu anda.
Sebahattin abimiz jetini havalandırmış.
Nasıl abi?
Vallahi gerçekten güzel ya. Şey,
Baksana nasıl tırmanıyor ya. Bir de şey yapmıyor ya, stabil.
yo, güzel toplamış.
Dağıtmıyor kendini.
Sebahattin Bey, Mordo Bey gibi o bayağı bir e, o da yani ilerleme şey var.
Yalnız Sabahattin amca helikopterci tutuşuyla uçuruyor. Vallahi yani aslında
Yok, pil şeyde e, burun kaldırıyor. <laughs> Biraz kaldırıyor.
yok yok şey e, baş parmağınızla uçuyorsunuz.
Ha öyle mi onu mu diyorsun?
Ha, evet, onu helikopterciler daha çok uçuyor değil mi?
A- ayar ekibimiz orada.
Şey,
Ama
Abi tek başımıza başladık.
sen
Sebahattin Bey sen bu gazlara gelme.
Sohbet ekibimiz şurada.
Ben o gazlara gelmeyeyim. Ben onu indireyim. Şimdi biraz daha öne alayım.
Nasıl alacaksın abi zaten şey e,
Ha, pardon, arkaya alayım.
arkaya alırsan daha dikilir burnu.
Öne alayım dedim, arkaya aldım dedim.
Hayır, arkaya al demedim ya, şey e, tutmaz.
<laughs> karıştırma.
Tutacak payı kalmıyor.
Trim versene abi. Trimle, trim varsa trimle kurtar.
Trim.
Evet, inişi kaçırmayalım.
Abi süzülüyor ya. Oh, kağıt. Yere düşen kağıt gibi. Aynı.
Abi bu modeli falan yok. <laughs> Yani sorarsanız. Çünkü tamamen göz kararı bir model çıkar.
Vallahi yok yok, gayet güzel.
Uydurdum e, şey.
Vallahi yani biz ne modellerle, kalıplarla yapıp da uçuramayanları gördük zamanında.
Burayı kesmiyorum. Aynen böyle yayınlayacağız.
Ya yayınla da zaten seyretmiyorlar o arkadaşlar. Tamam, kesebilirsin. <laughs>